Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Arkadaşlar altını güzel bir şekilde tastına sulayıverdim. Şimdi Ali burayı
Süpüreceğim arkadaşlar. Temizliğini yapacağım. İnce temizliğini şöyle bir.
toparlayacağız biraz biraz.
Ondan sonra da aşağıdaki malzemelerimizi yavaş yavaş boyası yapıldık sonra. İyi ki de yine raf yapabilirsem raf yapacağım.
Onlar.
Yapamazsam da sonra arkadaşlar.
Rafını yapabilirsin bak. Rafını.
Ya hepsi birden olmuyor.
Öteberin komuya.
Hepsi birden olmuyor. Olmuyor. Senin dediğin gibi olmuyor.
Yo şu yana iyi o zaman.
Sen diyorsun ki eple şeple diyorsun. Ondan sonra bir daha bir daha uğraş diyorsun. Yok artık. Gel biraderim gel.
Otur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel hoş geldin, sefa geldin gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Ne oldu? Didişiyoruz mu?
He.
He ya biraz. Birader diyor ki hemen uyduruk kaydırık bir şey yap.
Malzemesini ıı diyorum koyayım ya. Aşağı boşalacak ya. Şöyle diyorum raf gibi dolap gibi bir şey yap ki diyorum duvara.
Evet.
Onunla boşaltak diyorum yani. O da diyor ki eplem şeplem diyor. Hemen diyor.
İş yapmıyorum artık diyorum ben de. Sen ne yapıyorsun biraderim? Hoş geldin.
Hoş bulduk, uğraşıyorum.
Geldin geldin ama uğraşıyorsun.
Keser lazım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Keserim al birader hemen vereyim. Ama bir bant dolayabilirsin tamam mı? Şurada çatlak.
E, tuğla kaldıracağım ya.
Evet tamam birader.
Kırılır mı?
E, yok hiçbir şey.
Bir şey olmaz herhalde.
Vallahi mi?
Kaç ay kullanıp kırılmadıysa bir şey olmaz.
Tuğla kaldırmaya, tuğla kaldırmaya derken?
Şöyle biraz kaldıracağım, tuğla sokacağım altına.
He dur ben sana küçük manavra vereyim birader. Bunu da vereyim. Şöyle kanırdısın altına tahoz koy yalnız. Şeylerini kırma.
Ha ha doğru söylüyor aynı.
Daha kolay olur.
Tamam.
Sen ne öğret, ne iş göreceğim?
Yani
Ya çanak anten taktılar ya, hem onun dibini açlayacağım hem de tuğla kırmışlar, onu çıkaracağım.
e, şu çanak anteni ne zaman taktılar?
dört beş gün oldu.
E, keşke ben de bir ayar yaptılar mı?
Yaptın mı? Bilmiyorum.
E,
Televizyon takınca anlarsın.
e, benim, benimki ayar yapılacaktı. Haberim olsaydı.
Seninki çekmiyor muydu ya?
Bas.
E, çekiyor da kafasına göre bir çekiyor bir çekmiyor.
Kendi bağladı ya abim.
Şey diyor sinyal gidiyor geliyor.
Bilmiyorum vallahi.
Neyse. Bizim şeyci mi elektrikçi mi?
Küçük pürüzü. He.
Tamam o onlar nasıl olsa bir daha gelir.
Çağırsan gelir.
Evet, çağırırız biz de ne yapalım.
İyi hadi kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin hadi.
Hadi sağ ol biraderim. Sulayı bitirdim birader. Bir dışı kaldı da dışında artık kışın bir ara yapar.
Hele oralarda pek yok. Arkadaşlar temizlemeyince olmuyor hali.
Tabii ki. Hatta şunları da temizleyek ki arkadaşlar buralara taşlar düştü bahçemize.
Vallahi elimizden geldiği kadar bir şeylerle uğraşıyoruz Ali.
Şöyle alıvereyim.
Şuraya borunun arka tarafa da ettik gene bir boya işin var burada.
Yapacağım, hep yapacağım.
Şeyi arkaya aldı arkadaşlar. Buradan şeye akıyordu Ali. O boru iyi oldu ya. Şuraya golleniyordu.
Oraya kullanıyorum.
Gene az bir o, orada gollenme oluyor biliyor musun? Açık bir şey.
Böyle.
Az. Oo, epey inşaat işi. Malzemesi toz toprak.
Böyle temizlersek arkadaşlar envana fazla gitmiyor, iyi oluyor.
İyi şeyi de verdin arkadaşlar. Cam pimapenimizin inşallah ölçüsünü de verdik.
Ölçüsünü verdim arkadaşlar.
Pazartesi günü mü dedi.
Pazartesi veya salı günü.
Gene Ali kendisi yapacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim pimapenci hemen diyor. Süleyman Usta, Ali abi kendin monte edeceğim, ona göre hazırlayayım.
<laughs> O da o da alıştı.
Ben de dedim aynen öyle yapacağım. Tamam o zaman diyor.
O da alıştı ya.
Evet.
Çünkü getirip götürme nakliye o biraz daha farklı oluyor ya o zaman.
Evet.
Nereden baksan iki üç lira oynuyor Ali.
Biliyor tabii.
Kendi montalıyor arkadaşlar. O da bize iki üç lira şu kalekinin şeyleri çıkıyor Ali.
Evet, Aleykümün malzemesi işte.
Kalekinin malzemeleri çıkıyor. Oraya bille el arabasının içine mi koyalım bunu?
Tabii el arabasını getirerek şurada.
Bence de. Oraya yine bir daha batar Ali.
Şuralara da şöyle parmağımla bir aleyküm karıştırayım şöyle kenarları.
Ah, Ali oraya gene e, şöyle diyeyim sana, boyayı yaparsak şey yaparken gene batar oraya.
Evet. Evet. Nere?
Baca maca ocaklık yapar.
Ya bu herhalde batacak. Batacak diye böyle mi dur?
Ha. Onu demedim, boya boya süpürmeyi demiyorum. Süpürmeyi diyeyim ha. Bakalım hayırlısı diye. Her şeyin hayırlısı olsun Ali.
Evet.
Yağmur neyin akmadı ha? Aktı mı hiç içeri?
He.
Yağmur, yağmur, yağmur.
Aman aman.
Akmadı mı? <laughs> İyi. Akmadı. Şu camımızın üstünde bir açıklık var, orayı halledersin inşallah Ali.
Elim ağrıdı ya.
Ben süpüreyim, ver getir istersen.
Ya yavaş yavaş şöyle süpüreyim.
He. Sen benim süpürdüğümü anlıyorsun.
Şu yanını geç de toz gelmesin sana.
Onu da şeyin altına takmayın. Dolduracağız ya. Temelin içine dök.
Ya temelin değil yolun.
Şey ya, temel dediğin beton ya.
Çardak şeyine abi temel dedi.
Olur olur.
<laughs> Oraya beton arkadaşlar aldım.
Dolgu olarak arkadaşlar. Ben bir süpüreyim Hatice Hanım şurayı.
Dolgu dolgu. Ama güzel temiz oluyor süpürünce de.
Evet.
Te, ne geldi aklıma biliyor musun? Önceden bu yoğurdu da çalgı süpürgesi geldi. Niye bunlardan yok? Var mıydı da?
O zaman yoğurdu.
Bir de ot süpürgeleri vardı ya. Bahçelerde olan Ali. Onu ıslatıyorduk böyle sabah bir kalkıyorduk arkadaşlar. Kapının o böyle süpürdüğümün toprak burcu burcu kokuyordu Ali. Şimdi onu hatırladım. Arkadaşlar Ali güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi süpürdü. Ben de çamaşırlarımız vardı. Çamaşırlar Ali süpüreçleri, çamaşırlarımızı taktım Ali. Tuğlaya devam mı?
Buradan tuğlayı kaldırayım artık. Burası kurulu.
Kaldır. Bence, bence de. Bence de. Çünkü en azından onun yerine bir şey kork diyor ha.
Tabii ki.
Şuraya da hak diyeceğim de olmaz.
Ne?
Sadece şuraya şöyle de hak diyeceğim. Çivi takmışsın ya şöyle.
Yok yok dur. Bir boya yapayım mı?
Ee, sadece. Olabilir şort. Yüzümüze şey yapar. Şu ortaya tak diyeceğim de olmaz. Şimdiki hal. Şuna dikkat et de onu semaverin altına koyacağım.
Tamam tamam, ondan bir tane daha vardı. Ne yaptın?
Yo, buralardaydı bilmiyorum ki.
Kırmadın değil mi?
Yo vallahi kırmadım. Kırmadım kırmadım.
Buraları hep kaldırayım güzelce de.
Şu şeyleri de büyüğü buraya soktum bakalım. Arkadaşlar şimdiki hal bura biliyorsunuz depo kuruluk olarak bu dokuntuları da böyle yine lazım olanları. Kendimizi toparladım da ne yapak biliyor musun?
Hı.
Kumu oraya mı attın, iyi etmişsin. Kum. Şu odunlarımızı da dediğin gibi güzelce onları makineyle doğrayıp doğrayıp tandıra istik yapalım. İstif mi, istik mi neyse dilimde dönmedi.
Ne alalım?
Ali şeye oraya biraz bayır değil arkadaşlar. Şurayı şey yaptı. Şura biraz arabanın bayır ya orayı.
Oraya da biraz çakıldan sereyim. Kapı girişini.
Çakıldan mı? O değil de o sede şu çakıl var ya şu ondan.
Evet.
İyi, ondan olabilir bak. Şuradaki çakıldan olabilir, ondan değil. Güzelce
Tuğlayı çekeyim olur.
çeksen. O zaman ben iki dakika yoruldum, oturacağım.
Tamam.
Arkadaşlar tuğlayı Ali şimdi çekti. Diyorum belki olur ya, yetmezse şu teneke bir şeyine çakıveririz değil mi? Lazım olur. Üstüne de bir şey örtelim de rüzgar atmasın. Arkadaşlar bura şöyle. Ali'ye diyorum aceleyle olmadı. Olmasa şunun üstüne şöyle güzel bir sıra ördüğümüz zaman tuğla kalırsa çok şahane olur Ali Kule.
Bak.
Güzel olur. Allah nefes. Nefese kaldık. Epey var o parçalar biliyor musun?
Ya burada duraçlar ne şurada dur.
He he.
Tuğlanın yanında.
Bence de güzel. Çoğuna bir torba olsa da şu şeyler de koysam. Boruları aldığımız kömür torbalarını hep yaktık bak. Yıkayaydık işte böyle şeyler arkadaşlar. Şunları diyorum. O lazım olacak hep lavabolarda. Arkadaşlar tuğlalarımızı çekti. Eline sağlık. Şeyi de çekiverdi. Neydi onun adı? Saç mı kopuk mu Ali anlamadım.
Saç saç.
Saçlar da çekiverdi. Şimdi şurayı süpürecek. Şu şeyleri de şu yanına geçirebiliriz ya.
Şuraları bir ıslar mı tozmasın?
Bence de. Su getireyim mi hemen?
Olur, ıslar şurayı hemen.
Orayı ben bir kovayı getireyim hemen ıslat. Şu dikenli tele de elimizde ayıp da çekemedik arkadaşlar. O da çekilecek değil mi?
Evet.
Neyse o ev. Arkadaşlar Ali malzemeye yeri boşalttın Ali.
Evet.
Malzemeye yer boşaldı. Biraz da şu tarafı boşaltırsak su depolarını arkadaşlar üst üste koyup dışarıda yosunlan Ali. Hem güneş gevretir değil mi?
Şuraya koysam araba şuraya da sığar ya.
Nereye?
Şöyle üst üste aslında tam şu odunu kaldır, şurayı kaldırırsam biraz da.
Bilmiyorum. Biraz daha, biraz daha he bu yana.
Evet, şurayı bir süpüreyim önce, tamam mı?
Ne yapacağız bil?
Depoları üst üste koyak.
Ne yapacağız biliyor musun? Şu kovala var ya.
Hı hı.
Ecik daha öte çekeceğiz. Su
Ya da o tarafa koyak depoları.
bu yana mı?
He.
Olur.
Bir boya yapaş da boya.
He he. Ondan sonra da olur olur bu yanına da olur. Niye olmasın? Şuraya diyorsun ha ya.
Tamam.
Bu yanına da ama arabanı bir ölç. Ona göre.
Arkadaşlar şöyle güzelce de süpüreyim de. Bir tek boyası kalsın.
Boya hazır. Çektiği zaman he ya.
Evet.
Rüzgar olunca kuruttu bile arkadaşlar bugün. Az bir şuraları kaldı.
Bu da ceyran yapıyor mu?
Bence de çok ceyran yapıyor. Şu Allah izin verirse eğer bir şey çıkmazsa salı günü mü dedi, pazartesi günü mü dedi Ali?
Bakalım hadi.
He, yine faydası olur ona Ali. Ceyran. Çok mu dokmuşum? Az dokuyorum derken bazen.